Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Hayatımın Şansı dizisinin e, başrol oyuncusu Rüzgar korkusuz, inatçı ve başına buyruk bir yapıya sahiptir. Rüzgar, hayat onun için iyi kötü, siyah beyaz gibi keskin çizgilerle ayrılmıştır. Evet arkadaşlar, e, e, dizinin ilk bölümü yayınlandı. E, ve dizi hakkında olan yeni haberlerle, yeni e, video çekimleriyle e, ilgileniyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. İyi seyirler diliyorum sizlere. Kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni videolarımın devamının gelmesi için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.